Berk.
Bizi mi bulamadın?
Ne oldu?
Ben de diyorum Baturay niye 5 kere 10 kere aynı şarkıyı söylüyor.
Nasıl?
Normalde söylemez. Anlamamı bekledim.
Sen nasıl fark etmedin onu anlamamışsın zaten.
Yayında oldunuz.
Ama ben biliyordum o şarkıyı.
Yayına girdiğinizin fark...
Evet.
Ha evet. Hoş geldiniz.
Yayında mıyız?
<laughs>
Hoş bulduk.
Bak.
Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Ya ben Berk, hayır CS şimdi 5 kişilik ya. Dünkü takıma göre şey yaptım. Berk'in geleceğini düşünmüyordum.
Ben öylesine geldim. Ben öylesine geldim.
Berk hatta kusura bak. <laughs> Onu pek...
<laughs> CS'ye gelmeyecektim zaten ya, biliyorum.
Ha okey
Sıkıntı yok.
Ben o risk oynamaya geldi.
tamam.
Risk, risk.
Risk oynarsak risk için buradayım ben.
Risk oynamaya. Okey tamam ha, harika.
Ya risk bilmiyorum ya, risk sıkıntı.
Ne yap?
Oynarız oynarız ya, bir şey olmaz.
Sildiğimiz oyunu bile bilmiyoruz ama.
Onu ben tamamen size bırakıyorum. Arkadaşlar risk oynadıklarında kavga ediyorlarmış da. Birbirlerine giriyorlarmış ve barışmaları çok uzun sürüyormuş. <laughs> O yüzden ona karar veremedik tam olarak.
Ya hayır ya, barışmalarımız çok uzun sürüyor değil.
Bak.
O başka bir konuydu. <laughs>
Ha pardon.
Yok, o ayrı.
Ne bileyim ben anladığım kadarıyla öyle yorumladım kafama göre.
Bir gün falan sürüyor barıştan.
<laughs> Sorry tamam. Risk oynuyor muyuz o zaman? Ama şey ilk CS gireriz diye.
Ama ilk CS oynayalım, evet.
Risk, risk, risk. CS ya.
Ha bak riskten sonra CS oynayacak arkadaş grubumuz
CS sonra
Ya önce CS ya, aynen.
olmayacak.
İnsanlar CS
Evet.
CS'den sonra dağılacağız hani.
izlemek istemiyor. Sohbet izlemek istiyorlar.
Sohbet etmiyoruz ki, kavga ediyoruz.
Tam konuşalım o zaman.
Etmiyoruz ki, sövüyoruz.
Sohbet edeceğiz canım zaten.
Straw poll yap, straw poll yap.
Şöyle siz, yani ne yapayım?
Oylama yap.
Straw poll.
Ha
Straw
Yapayım mı?
oylama. Ne için?
Ben de öyle söyledim.
<laughs> Öyle diyorsan öyledir.
Ne için? Ha risk mi CS mi falan diye mi Enes?
Bak risk yazıyorlar, risk yazıyorlar. Evet, evet.
Ha tamam.
Bak.
Ya ikisi tamam hadi yap bakalım.
Yapıyorum hemen.
Ama ondan önce de şöyle bir şey var. Soruların yani soru sormalarını istiyorum. Onları yanıtlamanızı <laughs> istiyorum. Soru sormalarını istiyorum. Ben karar verdim. <laughs> Aynen şöyle ama chat çok hızlı
Söyleyin.
Soru cevap.
akıyor. Ve o soruların nasıl okunacağını o kadar...
Sub moda al, sub moda al.
Yani mecburen sub moda alacağız galiba. Evet.
Ben okurum.
<laughs> O alfalar okur.
Oku bakalım.
O aradan mı okuyacaksın?
Evet.
Yakalamaya mı çalışacaksın? <laughs> Sana bir şey...
Ben risk oy verdim bile.
Ben de CS'ye verdim.
Bir dakika ben oy kullanmadım.
Lan
CS.
CS kazandı.
CS diyen adam değildir bu arada ha.
Ben oy kullanmadım.
Ya Allah Allah, sana ne, insanlar izlemek istiyorsa kullansın.
Bekle bekle bekle. Ses tonumu yapıyorum. Chat. CS oynayalım chat.
Ya. <laughs>
Ne dersin chat?
Chat.
Kim konuşuyor ki şu an? Ses.
Sen safsın ha.
Ses tonunu iyi yapmışsın.
Enes sen sesini mi değiştirdin gene?
Ünlü yayıncı taklidi yapıyorum. Chat. Geliyorum.
Enes'in sesi de henüz değişmedi. Travesti sesinin henüz geçmedi.
Ha, ay <laughs> geçti.
Hayır, onu kapattım ben.
Ha iyi var.
<laughs>
<laughs> Çok korktum gerçekten çok korktum. Aynı olayla karşı karşıya kalacağız diye. Ünlü yayıncı taklidi olayı ne bu arada ben anlamadım.
Ünlü yayıncı taklidi.
Gülemedim o yüzden.
Boş ver.
Güzel bir şeydi.
Şimdi sırası şimdi.
Değil mi chat?
Değil mi chat?
<laughs> Yapma.
Abi ben yine saf mı? Yok artık ya. Burada da saf spamlamazsın bu arada yani.
Anlamadım diyorsun.
Anlamadım her şeyde ben saf mı olacağım ya?
Saf olmak iyidir. Eskiden bana da saf derlerdi.
Ama bu kez değil.
Sana mı Enes?
Evet, ailem bana saf derdi.
Aga be, ben Enes'in etrafında zamanları hatırlıyorum.
Hayır.
Öylesin diyormuşum.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Yok yok <laughs> yapmayacağım ben. Ya saf olmak iyi bir şey de bu her şeyde diyorlar Enes, her şeyde.
Temiz temiz kalpli.
O anlamda demiyorlar ki.
O anlamda saf.
Bu anlamda diyorlar.
O anlamda diyorlar.
Temiz kalpli. Temiz kalp.
Evet.
Salak, salak derlerdi yoksa.
Hadi. <laughs> Yani salak abla diyen de vardı neyse.
Aranızda tek şeytan Mervan mı? Niye tek şeytan benmişim ya? Ne yaptım ben?
Neden?
Mervan'ı iyi tanımışsınız.
CS kazandı bu arada.
CS mi kazandı?
Bu arada CS kazandı tabii ki yani.
Ya CS ya bak yarı yarıya oy almış. Demek ki ikisini de iki ekrandan
Hayır ya.
Yarı yarıya mı?
oynayabiliriz.
Enes 56'ya 44 ya, nasıl yarı yarıya? <laughs> Bayağı cidden adalet duygun çok şeymiş aynen.
Onu yuvarlamış o. Tamam. Önce CS sonra risk.
<laughs> Enes ve adaleti.
Bir iki CS atalım ya bence de.
Bence de ya, CS atarız.
Zaten risk 2 saat sürüyor.
Ya şöyle, ben riskte böyle harikayım diyemem. Yani dün de söylemiştim zaten.
Ha, bunu deyip ilk iki oyunu win vardı da neyse.
Ama onda nasıl yaptım? Yani yayıncılığımın gücünü kullandım ve bana şey yapmazlarsa banlayacağımı söyledim kanaldan yani.
Ulan be, ben bunu en son söylediğim zaman Enes dedim yayındayım beni öldürme dedim, ilk beni öldürdü.
<laughs>
Oğlum ben fark etmedim onu.
Ben seni korurum.
<laughs> Allah Allah ya.
Samet.
Hadi CS hadi girin hadi.
Samet, Samet.
Vales demin ne dedim bir daha söylesene.
Ben seni korurum dedim
Bir dakika.
Ben seni korurum.
Cengize.
Kimi koyacağım?
<laughs> Ya
Ben seni korurum.
En son beni koruduğunda
Vales'e target atıyoruz.
Ya şöyle soruları alalım.
çıkmıştı olaylar. Kimseyi koruma.
Baturay en son sana götümü dayadığımda neler olmuştu?
İsterseniz sablar sorsun isterseniz siz. <laughs> Ya ne diyorsunuz siz arkadan bir sessiz olun. Ya yayını sürdüremiyorum ya. <laughs> Kafamı karıştırıyorsunuz. Durun bir dakika. <laughs> Bir saniye. <clears throat> Sorunuz var mı Sablar? Enes abi hayal mi gerçek mi? İki projesi ne oldu?
Hiçbir şey olmadı. Dekli rafta o da.
No.
Yıl sonu. Ben lavaboya gidip geliyorum.
Ben de geleceğim birazdan.
<laughs> Soru soruyorlar.
Sonuna kaçmak için lavaboya gitti.
<laughs> Tamamdır, bekleyeyim. Anne nedeni git. Ya saçmalamayın Allah.
Hoş geldin.
<laughs> Aynen aynen, hoş geldin. NDNGA. <clears throat> Mervan pes çekecek mi? Ne zaman? Ha, video olarak mı? Mervan gitti galiba. Mervan gitti değil mi?
Yo, Enes gitti.
Pes çekmeye gitti.
Mervan da peşinden gitti Enes.
Mervan da mı gitti? Ha.
Baturay zayıflayacak mı?
Mervan pes çekmeye gitti zaten.
Ya abi çocuğun niye kilosuna taktınız ya?
Hayır ben.
Bak ben de dün senin videonu izledim Baturay bu arada.
<laughs>
Hani Enes şey çekmiş ya.
Hı.
İşte kışkırtma tarzı bir şey.
Aha.
Ya kışkırtamamış orası ayrı da yani dünyanın en şey insanısın herhalde ya. Şey olmamışsın, hiç etkilenmemişsin. Ve hani orada mesela şişko mişko falan filan yazmışlar. Şişko mişko demişler. Hiç öyle bir şey göremedim.
Ne bu, mim falan mı yani sendeki?
Bilmem, bilmiyorum. Ben de yani
Ya nereden bir çıkış noktası falan mı var?
bu kadar kilolu değildim hiçbir zaman, o yüzdendir belki.
Ha, bence kilolu değilsin çünkü yani.
Kaç kilosun ki Baturay?
<laughs> Vales.
Onu sorma, onu sorma, onu sorma.
İzlememiş mi? İzledim izledim. Yayında izledik beraber.
Göt Vales.
Lan ne diyorsun salak?
Baturay Ultra. <laughs>
<laughs>
Mervan.
Yayında şey yapmayın da.
Pardon, içimde kaldı. Özür dilerim, özür dilerim.
Hı? Hı?
Yayındayız.
Allah.
<laughs>
<clears throat> Ya öf, saçma sapan sorular sormayın chat ya. Allah Allah. Benim asabımı bozmayın ya. Moda aldık saçma sorular gelmesin diye.
Bak şey demiş, en kralı Baturay aralarında.
Ha, soru değil diye okumadım. <laughs> Hani
<laughs> Görmüş ama
yani yoksa hani yok yok, çok güzel şeyler yazanlar var.
bir de
İşte Vales yine alfalığını yapıyor. Bu insanlar ha doğru yani
biri
Bir şey yapmıyorum.
kusur arayacak şeyler.
en kralı Baturay, Mervan pes çekecek mi?
Ya oğlum tamam, niye <laughs> onlara bakıyorsun?
<laughs> Asabın ne?
Ben PES çekecek miyim? Ben canlı yayınlarda oynuyorum sadece PES'i.
Sadece canlı yayınlar.
Rıdvan abi
Bu arada herkesin sesi iyi geliyor mu? Chat.
NDNG alımları açık mı?
Öyle bir şey mi var ya? Ne demek geldi?
Evet.
Hmm.
Alımlar var.
Form dolduruyorduk değil mi?
Her sene belirli zamanda
Evet.
Evet.
açıyoruz.
En son ben
Form mu
Belli sayı.
girmiştim.
Belli sayıda kişiler giriyor.
Neye göre seçiyorsunuz?
İşte değişiyor. Ama ben seni aldırırım, merak etme.
Keyfimize göre.
Hayır ya, ondan demedim. <laughs> Salak öyle ondan demedim.
<laughs>
Hayır, merak ettim sadece hani form doldurmak falan. Neye göre seçersiniz ki? Ve nedeni dediğiniz şeye yani niye seçiyorsunuz mesela?
İşte bak bazı sorular var. İşte en sevdiğin nedeni üyesi kim? Enes Batur dersen anlıyorsun direkt.
<laughs>
Ha, alınıyorsun direkt.
Aynen.
Baturay'ın tarafı var, benim tarafım var, gruplarımız var böyle.
Ya üf. Gene beni kek saf yazmaya başlamışlar.
Yılda bir kere turnuva yapıyoruz.
Ben niye chat'i okumuyorsam? Yalan söylediniz değil mi bana?
Evet, şakaydı aslında.
Yok değil mi?
Yapabiliriz aslında. Aynen.
Hayır, ben de düşünüyorum abi yani önlerine anket koyduklarında ne cevaplayabilirler ki yani?
Aslında bunlar planlarımız.
Hani neye göre seçebilirler ki diye düşünüyorum.
Bak biri büyük harflerle şey yazmış. Ben Baturay'ı seçtim.
<laughs>
<laughs> Tamam. <laughs> Üzüldüm şu an, kusura bakma.
Ultra saf. Ne safı abi ya? Belki adamların bir sistemi vardır ya.
Ultra saf.
Ne bileyim ben. Hani belki anketle ne bileyim olabilir.
Birisi sürekli Mervan'a soru sormaya çalışıyor.
Evet, Mervan abi yeni bilgisayar toplama videosu.
Mervan PES oynuyor mu? Bilgisayar nasıl yapılıyor? Mervan abi canlı yayın ne zaman?
<laughs>
<laughs>
Mervan yeni bilgisayar toplama videom var mı?
<laughs>
Ya bilgisayar toplamak değil de bilgisayarı upgrade diyeceğim bakalım. Belki video yaparım.
Baklava fıstığa bak. Üzülme, belki bir gün seni de seçerim yazmış.
Mervan abi Bolulu videoları gelecek mi?
He, Bollu Mervan Usta. Bilmiyorum ya, eskiden çok izleniyordu onlar. İzlerseniz yaparım. Bollu Mervan Usta güzeldi.
Hmm.
İzleriz izleriz.
Tost yapıyordum.
Tinder ne demiş?
Vay be.
Tinder'da kadınlar gerçek mi? Ben sulu boya sanıyordum derken.
Ne?
<laughs> Anladım
Tinder.
Nice one.
ben.
Güzel.
Anlamadım ki. Tinder'da kadınlar gerçek mi?
<laughs>
Sulu boya sanıyordum.
Valla ben de anlamadım.
Biz anlamadık.
Ben de anlamadım.
Ben anladım işte makyajlarıyla dalga geçiyorlar. Hepsi
Ha.
Ha.
suratını boya badana gibi yaptığı için.
Ha ha.
Ben hiç hatırlamıyorum o kadar ya.
Ha.
Yok canım, ne makyajı yani.
<laughs>
Allah Allah, makyaj.
Oğlum o kadar makyajlı birini hatırlamıyorum ben.
Oğlum nasıl hatırlamıyorsun? Tinder 2'de neler neler vardı.
Ben de.
3'ü hatırlamıyorum ama 2'de çok vardı.
E tamam, dedikodu yapmayın be. Yaparsa yapsın kız makyaj canım. Yakışmış demek ki ya. Yakıştırıyor kendine demek ki. <laughs> Yani ben de şu an makyajlı değilim azıcık bak. <laughs> Azıcık makyaj.
Hiç yok ya.
<laughs>
Var ya hiç yok.
Yani dudaklarım bu kendi şeysiliği.
Anla sen Vales'e makyaj yaptığımız videoyu izledin mi?
İzlemedim.
Öyle bir videom var.
Vales'e
Öyle bir şey mi
Öyle bir şey yok
makyaj
var lan
ki.
yaptık.
harbiden?
Lan
Bardak
İzlemedim.
gözüme rimel sadece.
çevirmede şey yaptık ya oğlum.
Sana ruj ve gelinlik giydiriyorlar. Hangisi daha kötü?
Seninki daha kötü Mervan.
Ne?
<laughs> Tamam.
<laughs> Hangisini merak ediyorum?
<laughs>
Tamam Vales'i gündem yapacaktım burada. Allah Allah ya. <laughs>
Bir şey diyeceğim. O video ayık kafayla mı çekildi?
Bana rimel sürüyorlar.
Neyle?
<laughs> Ayık kafayla mı çekildi öyle bir video?
Evet. Evet.
Evet.
Evet.
Biz alkol kullanmıyoruz.
Ben çok değildim.
Ya şaka yapıyorum zaten canım.
Benim kafam hep iyi.
Allah'ım sesler çok karışıyor. Evet, bir arada konuştuğumuzda sesler karışıyor. Böyle minik bir problem var. Zaten mesela neyse CS'de inşallah Enes'in sesinde bir sıkıntı çıkmaz da. Vales'in yeni bilgisayarını sorar mısın?
Yeni bilgisayarım.
Evet.
Ha işte yeni bilgisayarım.
Cevap bu mu?
Yok demek istiyor.
Ha, yok mu demek istedim.
On konuşamıyor ki yani.
Aldın mı bilgisayar?
Efendim?
Aldım.
Ha, aldın.
Aldın mı?
Instagram'da yeni bilgisayar aldım yazmışsın ya, o yüzden soruyorlardır.
Ha evet.
Vales ne diyorsun ya?
Bize niye söylemedin lan?
Her ne dememi istiyorlar onu anlamadım.
Yani yeni bilgisayarın <laughs> aynen.
Saf Vales.
Yeni bilgisayarından bahsetmeni istiyorlar.
Yeni bilgisayar.
Bilgisayar işte yanında oturuyor.
<laughs>
Ha ben ne dememi istediklerini anlamadım. Bilgisayar işte.
Özelliklerini soruyor, özelliklerini Allah'ım delireceğim.
Ha bilmiyorum ki.
Saf ya.
Ha, evet, özelliklerini soruyordur
Vallahi saf.
Saf ya.
herhalde.
Saf harbiden saf.
İlk kez ben değilim saf abi. <laughs> Gerçekten ben bile anladım yani. Niye kendimi bile dediysen beni ne hale getirdiniz ya, yemin ederim. Evet Vales söyleyecek misin? <laughs> Saf Vales.
Ya bilmiyorum ki.
Ha, bilmiyormuş. O kafasına göre almış.
Çaldı çaldı.
Geçici bilgisayar aldım.
Ofisten çaldı.
<laughs> Dızlamış arkadaşlar. Ha, Enes Batur'un karısı... Ha, karın kası...
Karısı mı? Ha. Şakaydı o, evlenmedi.
<laughs> Enes Batur'un karın kası neden?
Oğlum ben çok sıkıldım evde ya. Ha karın karısı.
Enes dur dur dur, soruları
Ne?
Ha.
dinle. Enes'in karın kası neden yamuk dediler.
Allah öyle yaratmış ya. <laughs> Ne diyebilirim bu?
Cidden öyle. Abi yamuk karın kası nasıl olsun ya?
Bunun cevabını bilmiyorum.
Öyle bir şey mi var?
Allah öyle yapmış.
<laughs> Gülen surata benziyor.
Ben seçmedim. Biraz surata benziyor, yüze benziyor biraz.
<laughs> Nasıl yani ya?
Üzgün bir adamın suratına benziyor.
<laughs>
<laughs>
Hırçın dışına çıkmış diyormuşum. Espriydi sadece. <laughs> Protein. Ha, ya bilmiyorum onu, ben anlamam öyle şeyler. Enes abi GTA 5 online videoları çekmeyi neden bıraktınız?
Protein tozu. Niye hatırlatıyorsunuz? Bu akşam çekeceklerdi. Şimdi hatırlattınız, mutlu oldular.
Evet, bu akşam çekeceğiz yayından sonra.
Evet, bu akşam çekeceğiz bu arada. Yayından sonra biz çekmeye gidiyoruz.
Unutmamıştık Enes.
Yani video.
Anlamıştık zaten Mervan.
Aynen.
Şaka yapma Mervan.
Şöyle şöyle çirkin şakalar yapma. Çık lan buradan.
Oğlum eğer açıklama gereği duymazsam bu sefer de dalga geçiyorsunuz, Allah Allah.
Mami gelecek CS'ye. Evet. Dalga geçmemizi bozdun.
Neyi kaçırdım?
O yüzden.
Saf.
Neyi kaçırdım?
<laughs>
Bir şey kaçırdım. Bel altı şaka mı kaçırdım?
Yo.
Evet.
Yok yok.
Evet.
Aman ha. Aman ha.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Enes ne sam?
CS oynayalım.
Şey diye sormuşlar. Bunu da son olarak sorayım. Enes kendi kitlesinin sadece çocuk olduğunu düşünüyor mu diye sormuşlar. Ama bunun bir istatistiği vardır zaten ki büyük ihtimalle öyle bir şey değildir yani, bilmiyorum. Enes öyle mi?
Ben yıldım ya.
<laughs>
Evet, cevabım ben yıldım ya mı?
Evet.
Ya bu evet mi hayır mı?
<laughs> Yıldım. Cevabım yıldım.
Darlamışsınız çocuğu. <clears throat>
Zaten korona var. Yıktırmayın beni ya. Siz ne içtiniz ya demiş. Sana ne lan?
Evet, sakin Enes.
Enes harbiden sakin ol, sen niye bu kadar
Sakin ol, sakin.
Çok çok gergin ya.
sinirlendin?
Beyler yavaş.
Heyecanlandın mı?
Riske girilmez böyle.
Evet, risk oynamak
<laughs>
Bir de risk oynasak ne olacak?
istiyorum. Bak risk oynasak, hep kavga ederdik.
Ha.
Şu oylamayı bir daha oynayın.
Enes evde çok uzun süre kaldığı için stresli biraz.
Kavga edelim, rahatlasın.
Bir saniye. Hemen CS'yi.
Bak, özür dileyen istiyorlar.
Kimden özür dileyim?
Özür dile Enes.
Özür dile. Az önce chat'e laf ettin az önce.
De ki